Yol verme tartışmasında öldürülen Bolu Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü'nde temizlik işçisi olarak çalışan Turgay Kayaalp için görev yaptığı Bolu Belediyesi önünde tören düzenlendi. Törene Bolu Belediye Başkanı Tanju Özcan'ın yanı sıra başkan yardımcıları ile ölen işçinin mesai arkadaşları ve belediye çalışanları katıldı. Törene katılan Kayaalp'in ablası Nurten Aydemir ile ağabeyi Turgut Kayaalp gözyaşlarına boğuldu. Ayakta durmakta zorlanan Aydemir ve Kayaalp'i belediye çalışanları teskin etti. Törenin sonunda Turgay Kayaalp'in tabutunun üzerine karanfiller bırakıldı. Kayaalp Fatih Camisi'nde kılınan cenaze namazının ardından Şehitler Mezarlığı'na defnedildi.
Ya Rab, senin bitmez tükenmez rahmetine, merhametinle muamele eyleyiver Allah'ım. Ya Rabbi, geride bırakmış onun gelip de sualler sorduğunda Rabbim Allah, Nebi Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem eyle Allah'ım. Ahiret yurdunu dünya hayatından daha mamur ve güzel eyle. Kıyamet gününe kadar kendisine iyilikler nasip eyle ve cümlemize iyi akıbetlerle hal olmayı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Ya Rab, bizlere ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena firli ve li valideyye ve lil mu'minine yevme yekumul hisab. Bi rahmetike ya erhamer rahimin. Rahmeti Rahmanına gark ettiğimiz, az sonra ebedi istirahatgahına tevdi edeceğimiz Turgay kardeşimizin ruhu için Şehitler Mezarlığı'na defnedilecektir. Duyuruyoruz.
Başını sağ olsun. Allah rahmet eylesin. Allah rahmet eylesin.